Bugün bayram günüdür, oy oy cıngılım püskülüm. Öp anamın elini de öp babamın elini. Öp anamın elini de öp babamın elini. Anam nereden bulurdu oy oy cıngılım püskülüm. Senin gibi gelini de senin gibi gelini. Elinin önünden gide gele yoruldum. Halbuki köyün içinde cıngılıma vuruldum. Evlerinin önünden gide gele yoruldum. Köyün içinde püskülüme vuruldum.
Bu Kafkas oyunu. Bu ne oyunu bu? Trabzon. Bu oyundan anlamazsın. Trabzon oyunu. Trabzon. Kafkas oynamaz.
Dağın başında bunu.
Ne yaptın sen de? Yani. Çekmedin yani.
Orası buradayım. Isıkçı. Ne diyor bu? Melekten tut bu amca. He?
Görünüyor mu? Az bakayım.
Oğlumuzu da çekmiş. Ne sen geldin?
Sonra
Bu araban tövbe tövbe. Az az ne oldu oğlum?
He?
Azdıran.
Çatladı daha.
Korktun.
He.
Anan görmez.
Yerinde say. Ulan, öfle.
Mustafa! Mustafa!
Teşekkür ederim. Ödeyeceğim bu borcumu Mahmut.
elli milyon yeter.
Feda olsun.
Allah seni kahretsin vallahi. Çekmiyor ya, çekme.
Emin misin çekmediğini?
Bay bay yap. Bay bay.
Tabancam yok. Ben böyle yere silah